Evet arkadaşlar, selamlar. Umarım iyisinizdir. Sesimden anlayacağınız üzere ben biraz rahatsızım. Bu dönemde solunum yolu enfeksiyonunu oldukça sık görüyoruz. Buna istinaden de birkaç şey sizlerle paylaşmak istiyorum, eğer vaktiniz varsa. Şimdi kulak burun boğaz polikliniğine özellikle bu dönemde başvuran çocuk hasta sayımız oldukça artıyor. Bunun sebebi bahsettiğim gibi üst solunum yolu enfeksiyonları. Genellikle virüslere bağlı görülüyor. Peki bu neden önemli? Çünkü anne ve babalarımız ister istemez çocuklarını düşündükleri için bize şu şekilde başlıyorlar. Hocam ne olur oğlumun, kızımın şu bademciklerini alın. Bu enfeksiyon durumundan, tekrarlayan enfeksiyon durumundan bir an önce kurtulsun. Kendilerince haklılar ama bizim tedavi protokollerimiz tamamen farklı. Daha çok virüslere bağlı gördüğümüz üst solunum yolu enfeksiyonunda tedavimiz semptomatik. Yani ağrı kesici, ateş düşürücülerle çocuğumuzu takip ediyoruz. Bademcik iltihabının tedavisi ise tamamen farklı. Eğer sık görülmüyorsa onun da tedavisini veriyoruz ve takip ediyoruz ama özellikle yıldan 7'den fazlaysa bademcik ameliyatını öneriyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Her enfeksiyon, özellikle bu dönemde gördüğümüz enfeksiyon bademciklerin alınmasını gerektirmez. Bu konuda tabii ki ailelerimiz, anne babalarımız durumun bademciğe bağlı mı yoksa üst solunum yolu enfeksiyona bağlı olduğunu her zaman ayırt edemeyebilir. Çocuklarımızın hasta dönemde muhakkak polikliniğimize bekliyoruz ve durumu net olarak anlamaya çalışıyoruz. Eğer tekrarlayan bir bademcik iltihabı durumu varsa ve bizim ameliyat etmemiz için gerekli kriterleri karşılıyorsa bademcik ameliyatını öneriyoruz. Ama bu dönemde gördüğümüz, sık gördüğümüz üst solunum yolu enfeksiyonu ise tabii ki ameliyat etmiyoruz. Tedavimizi verip güzel güzel takipleşiyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.